Merhaba arkadaşlar, hepiniz hoş geldiniz. Bugün sizlerle beraber Soccer Stars oynuyoruz. Bu sefer birebir oynamayı düşünüyorum. Geçen de oynamıştım galiba, bilmiyorum. Bu sefer şunu oynamak istiyorum. Çok açık ses. Kapa kapa. Hayvan gibi şey yapıyoruz ondan sonra. He, başla başla başla. Ben direkt defans yapayım, orada dursun. Benim şey de paketlerden çıktı ya şu taşlar, şu oyuncular daha doğrusu. Paketten çıktı. Tek tek 4 tane topladım, çıktı. Çok güzel oldu. Hayır, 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 hayır. Kimsin lan sen? Kimsin lan? Akıllı olacaksın yeğenim. Hı, hayırdır sen? Aha. Bir şansım olur mu diyeceğim de yok. Uf abi çok kötü vurdu. Abi. Adam şununla vursa gitti ya. Vursa gitti ya. Gitti oğlum şans ya. Gitti ya. <clears throat> Abu. Aba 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 aba. Ne kadar mallık yaptım. Kardeş teşekkür etmiyorum sana. Ya hocam ya. Benim adam tuttu olabilir mi böyle bir şey ya? Hayvan gibi şey yapıyorsunuz diyorum, hala inanmıyorlar ya. Sen bana mı vurdun lan az önce? Git git. İyi sen benim kaleyi tut, benim taktiğim defans. Ay. Benim taktiğim defans. Ya işte bu taktiktir. En iyisi ben şunu vursam hata yaptım ya, biliyorum. Şansımı denemek istedim sadece. <clears throat> İkimiz de 11 leveliz. <clears throat> Şu benim adamlar kaleden çekilsin. Çekil lan. <clears throat> Lan boğazım değil mi? Vur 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 da gol olsun kardeş. Vur vur. O adam beninden sektirecek. Seni çakar. Sökmez onlar bize. Gol için teşekkür ediyorum. Gol olursa tabii. Uf, uf. Şu an eziyim ya. Adam attı golü. Atamadı. Sen şuradan şöyle gider misin kardeş? O da oradan vursa yok. Buradan gol olması imkansız.
Ya! Ya ne kadar şanssızım ben ya. Eziyim. Bilmiyorum artık. <clears throat> Hadi sene. Hadi hadi hadi. Bak. Bak ne kadar çakal. Tam bir. Şu. Aa, aa! Sektirmeye çalıştım. Sektirip topa çarptı sandım. Çarpma çarpma. Bak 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 bak. Seni çakal seni. Seni çakal seni. Benim kaleyi senin adamlar tutuyor. Ya orada benim adamlar olacaktı ki. Uf. Adam atabilir. Hızlı giderse tabii. Bu topa vur kardeş. Allah razı olsun senden kardeş. Bak bunu da atamazsan bana yuh deyin lütfen. Abi yuh! Yuh! Nasıl? Aa! Aha adam internete gidiyor. Hadi hadi. Ah be. Ya ne kadar kazmalıktır bu ya. Nasıl bir kazmalıktır? Aha salak herif. <laughs> Ha? Ha? Atayım mı? Atayım mı? Bak atarım. Za. İnsan bir düşünür ya, bir düşünür. Akıl mantığı yürütür. Düşünsenize adam çeviriyormuş böyle bilerek yapmış gibi. Üf. Ne küçük düşerim la. Çok fena küçük düşerim. Minnak düşerim. Hayır. Bize öyle şekil şükül yapma bak. Bak bize öyle. Aha. Darararan, dun dun dun, darararan, dun dun dun, darararan, dun dun dun, darararan. Alkışlayın lütfen. Alkışlayın. Alkış alkış alkış. Tüh yenildin nedense. Nedense yenildin ya. Tüh şuraya tüh yazayım ben. Tüh. Tüh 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 yenildi. Aa, hadi be adam oynamak istiyordu. Dın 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 dın. Turnuvaya mı girsem ne yapsam? Ama video uzun olur. Tabi kazanabilirsem uzun olur. Gireyim bari.
<laughs> Niye 4 level gelmedik ya? Tipine bakıyor mu dayı ya? Bu beni öldürür. Bu beni fena öldürür. Uf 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 uf. Ne yapacağım ben? Tamam tamam. Hadi. Abi abi. Aa! Nasıl? Nasıl oldu? Aa, nasıl oldu? Nah cezanızı sizin yapacağınız oyun var ya. Terbiyesiz herifler. Lan oğlum bu fizik kurallarına aykırı ya. Kurallarına aykırı. Aa, dinlemeyeceğim artık defans mefans. Dalacağım direkt. Ben mesela şu anki acayip kötü bir hataydı. Bunun yaptığı güzel bir hataydı. Adam gittiği gibi geri geldi ya. Vur vur. Sen nereye attığını sanıyorsun lan? Hı? Tamam. Ben bu bölümde sonuna geleyim en iyisi. Olmaz böyle bir şey ya. Şu markete, mağazaya bir bakalım. Takımları geç. Ya abi ya. Param yok değil mi? Aynen yok param ya. Vuş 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 vuş. Altında olsaydı var ya şimdi hepsini aldıydım. Hiçbir şey bırakmadıydım. Bakın işte şunlar çıktı, başka bir şu var. O neymiş lan öyle? Aha, oy, bunun gücü daha fazla bu bulldoglar. Başka çıkmış mıydı? Aa bak şu var. King Kong. Bulldog da aynı galiba. Hop. Tarantulalar. Uf. Abi şu tarantulalar çıksa ne güzel olur. Yin Yang mı? Aa bak bu daha güzelmiş. Mega nadir. Bana mega nadir çıkmış mı? Çıkmamış. Ne o şans nerede bende? Formasyonlar.
<clears throat> Para yok ki en azından kırayım. Para yok, para para. Şunu alsam ne yapacağım bir kere? Gerçi ama adamın karşı tarafın başlaması gerekiyor onun için. Güzel bir şey olurdu da neyse. <clears throat> Ya şu reklam <clears throat> bir dakika. <clears throat> Bugünlük bölümümüzün sonuna gelelim. İzlediğiniz için teşekkürler. Abone olmayı unutmayın. Oyunsuz kalmayın.